Her şey seni sevmekle başladı dün hayatımda. Bir asırlık uykudan seni sevmekle uyandı yüreğim. Gökyüzünden düşen her yağmur tanesine seni yüklerdim ben, sırf sırılsıklam sen olmak için. Seni üflerdim rüzgarlara, çiçeklere ve güllere seni aşılardım, her nefesimde seni solumak için. Sol ayağıma seni, sağ ayağıma ise kendimi yazdım. Çünkü yürüdüğüm her köşede sırf sen ve ben olmak için. Bugün sen yoksun artık hayatımda ama seni düşünmek yine var. Sen bilmezsin belki ama ben seninleyken de seni düşünürdüm. Bak yine sabah oldu. Yine isyan başladı gözlerime karşı bende uyanmasınlar senle dolu rüyalardan diye. Yine gem vuruldu gözlerimdeki pırıltılara. Kırıldı dalgalarım, yine tutsak alındı sevinçlerim benim. Bakışları uzaklara dalıp giden şarkılar yine seni söylüyordu bana. Seninle dolu masum düşlerim yine sürgün edilmişti en uzak adalara. Ve zamansız yağan bir yaz yağmuru umutlarımı da alıp götürdü benden. Şimdi sen yoksun artık. Ama hayatımda seni düşünmek yine var benim. Ve seni anılara sarıp doya doya içmek var birazdan düşüncemde.